Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır bir video atmıyordum. Yaklaşık sekiz dokuz gün oldu. Biraz sağlık sorunları, biraz da işim gücüm vardı. Özel sebeplerden dolayı yeni video atamıyordum kanalıma. Arkadaşlar bugün sizlerle Iveco S Y modelindeyiz. Aracımız görüldüğü gibi S Y dört yüz seksen beygir, eski bir yeni bir araç ama modifiye vesaire hiçbir şey yok. Yani standart bir araç olarak geliyor bu şekilde. Yine aracımız bol slotlu. Sizlerin de sevdiği gibi bol slot mevcut araçta. Her yerine istediğiniz eklentiyi A'dan Z'ye ekleyebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Renk olsun, modifiye, jant vesaire, cart, curt her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Aracımız bu şekilde arkadaşlar, görüldüğü gibi orijinal plakamız otuz dört plaka, görüldüğü gibi dıştan bu şekilde. İsterseniz bir de içine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar içi de bu şekilde, şu anlık alçak kabin. Biz bunu yüksek kabine çevireceğiz. Görüldüğü gibi orijinal bir araç, içi dışı. Arkadaşlar bir motorumuzu çalıştıralım, sonra modifiyemize geçelim. Sonra da zaten aracı göreceksiniz. Orijinal motor sesi mevcut ama V sekiz bir motor sesi varmış gibi duruyor. Görüldüğü gibi bir hareket edelim. Buraya geçelim modifiyemize. E arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız ben iyiyim. Uzun zamandır yoktum. Tekrar yepyeni videolarla artık karşınızdayım deyip modifiyemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızın modifiyesi bitti. Bu şekilde videonun başında da söylediğim gibi bol slotlu mega bir araç, ücretsiz bir araç arkadaşlar. Görüldüğü gibi her yere ışıklandırmalar olsun, krom borular vesaire falan her şeyi ekleyebiliyoruz. Aracımız bu şekilde oldu. Güzel bir araç yaptım. Arkadaşlar normalde Modifiye seçeneklerimde tabela modu mevcut ama bende çıkmadı. Büyük ihtimal mod çakışması olduğu için çıkmadı. O yüzden inşallah sefer videosunda tabelayı göreceksiniz, eklerim. Görüldüğü üzere aracımız full mega bir mod yaptık. Paçaladık. Türk işi yaptık. Bakalım bir aracımızı çalıştıralım, bir de içine bakalım. İlk önce bu farlarımızı bir ayarlayalım. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Mega bir mod, tekrar söylüyorum. Aracımız mega bir mod, görüldüğü üzere. Stoplarımız çalışıyor. Sinyallerimiz vesaire her şeyimiz çalışıyor. Dıştan görünüşü bu şekilde. İsterseniz bir de içten bakalım, sonra da zaten videomuzu sonlandıralım. İçi de bu şekilde. İçi de yine şey oldu. Bu şekilde görüldüğü gibi içi de, dışı da full faça. Çalıştıralım aracımızı. Işıklarımızı açalım. Arkadaşlar videonun başında ve ortasında söylüyorum defalarca. Aracımızda büyük ihtimal mod çakışması olduğu için navigasyonumuz, aracın navigasyonu açılmadığı için ben camın köşesine navigasyon ekledim burada görüldüğü gibi. Dışın içinin de birçok slotları mevcut. Koltukları değiştirebiliyoruz. Televizyon vesaire falan. Yine ben perdeleri ekledim. Ön perde, arka perde. Aracımı bu şekilde aracımız. Videoyu sonlandırıyorum burada. Arkadaşlar aracın modifiye videosunu YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Ve Discord kanalıma atacağım modları, birçok modlarım Discord kanalımda mevcut. Linki de zaten açıklama kısmına bırakırım Discord kanalımı. Kanalıma, YouTube kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum atarsanız çok makbule geçersiniz. İyi ki varsın diyor. İyi ki varsınız diyorum. Koskoca kanal olmaya başladık. beş yüz on yedi aboneye ulaştık. Sizlerin sayesinde hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bir videolarıma like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.